En kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi,
En kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında.
Ne büyüksün ki kanun kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak, ancak bu kadar şanlıydı.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanına bu gemiden atılan